Herkese selam. Bugün sizlerle matematiğin o tatlı küçük gizemlerinden birini çözeceğiz. Hani hepimizin bildiği ama belki de ya neden ki diye hiç sormadığı bir soru var ya, işte o sıfır neden asal sayı değil? Hadi gelin hep beraber bu işin derinliğine inelim ve sır perdesini aralayalım. İşte bütün mesele bu soruda yatıyor. Sıfır asal sayı mı değil mi? Baktığınızda çok basit bir soru gibi duruyor değil mi? Ama aslında cevabı matematiğin temelindeki bazı kuralları ne kadar iyi anladığımıza bağlı. Bu soruyu aklınızda tutun çünkü cevabını birazdan ilmek ilmek işleyerek bulacağız. Şimdi şöyle bir şey hayal etmenizi istiyorum. Asal Sayılar Kulübü. Ama bu öyle herkesin elini kolunu sallayarak girebileceği bir kulüp değil. Yo, kapısında çok sıkı güvenlik var ve içeri girmek için uymanız gereken iki tane altın kural, yani süper kural var. İşte o meşhur kurallar. Birincisi, kapıdan girmek için birden büyük olmak zorundasın. Bu ilk kontrol noktası, olmazsa olmaz. İkincisi de şu, hayatta sadece ve sadece iki tane bölenin, yani iki arkadaşın olacak. Bakın bu çok önemli. Ne bir eksik, ne bir fazla. Tam iki tane. Biri bir, diğeri de kendin. Bu kulübe üye olmak isteyen bir sayının bu iki sınavdan da tam puan alması gerekiyor. Biri bile olmazsa kapı yüzüne kapanır. Peki o zaman davullar çalsın. Sahneye günümüzün kahramanını yani sıfırı davet ediyoruz. Gelsin bakalım. Acaba bizim sıfır, Asal Sayılar Kulübü'nün bu çetin ceviz kurallarını aşabilecek mi? İlk sınavla, ilk meydan okumayla başlıyoruz. Evet, geldik ilk ve en kritik soruya. Belki de her şey bu sorunun cevabıyla bitecek. Sorumuz basit. Sıfır birden büyük müdür? Hmm, ne dersiniz? Cevap kocaman bir hayır. Tabii ki değil. Sıfır birden küçük. Ve işte bu kadar. Bizim sıfır daha ilk engelde, ilk saniyede takılıp kalıyor. Yani aslında hikaye burada bitti. Teknik olarak bakarsak sıfır en temel giriş koşulunu bile sağlayamadığı için Asal Sayılar Kulübü'nün kapısından içeri adımını bile atamaz. Oyun bitti. Daha başlar başlamaz. Ama biz meraklı insanlarız değil mi? Hadi sırf işin gırgırı olsun diye bir varsayımda bulunalım. Diyelim ki sıfır bir sihir yaptı ve ilk kuralı bir şekilde geçti. Peki ikinci sınavda, o meşhur arkadaş testinde ne olurdu dersiniz? Hadi gelin fantazi yapıp bir de ona bakalım. Tamam, geldik ikinci teste. Kuralı bir hatırlayalım. Sadece iki arkadaşın olabilir diyordu kulüp. Ne eksik ne fazla. Şimdi bakalım bizim sıfırın sosyal çevresi nasılmış, kaç tane arkadaşı varmış? Ben buna sonsuz arkadaş problemi diyorum. Hadi birkaç deneme yapalım. Sıfırı bire bölelim, sonuç sıfır. Güzel. Sıfırı beşe bölelim, a sonuç yine sıfır. Peki şöyle büyük bir sayıya mesela yüz yirmi dokuza bölelim, e sonuç yine sıfır. Burada bir gariplik, bir düzen fark etmeye başladınız mı?
İşte işin renginin tamamen değiştiği yer burası. Anlıyoruz ki sıfırı kendisi hariç aklınıza hangi tam sayı gelirse gelsin ona bölebilirsiniz. Ve sonuç hep ama hep sıfır çıkar. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Sıfırın bölenlerinin bir sonu yok, sonsuz tane. Yani özetle durum şu, kulüp sadece iki arkadaşın olacak diye bağırırken bizim sıfırın iki değil sayısız sonsuz tane arkadaşı var. Yani ikinci kuraldan kalmak ne kelime, resmen rekor kırarak eleniyor. Evet, artık elimizde bütün deliller var. Mahkeme salonunda son ana geldik, jürinin yani bizlerin nihai kararı açıklama vakti geldi de çattı. Şu tabloya bir bakalım, her şeyi özetliyor aslında. Asal Sayılar Kulübü'nün karnesi pek iyilerle dolu. Kural birden geçti, kural ikiden geçti. Sıfırın karnesine bakıyoruz. Kural birden kaldı çünkü birden büyük değil. Kural ikiden de kaldı çünkü iki değil, sonsuz böleni var. Durum bundan daha net olamazdı. Kısacası aklımızda kalması gereken cümle şu: sıfır bu havalı asal sayılar takımında oynayamaz. Neden mi? Çünkü oyunun kurallarına uymuyor. Bu kadar basit, bu kadar net.
Tamam, sıfır meselesini çözdük, artık cebimizde. Ama bu işler böyledir, bir soruyu cevaplarsın, aklına hemen bir başkası gelir. Peki ya bir sayısı? Hani o da sadece bire ve kendisine bölünüyor gibi duruyor. O zaman bir neden asal değil? Ha, işte bu da üzerine kafa yoracağınız bir sonraki matematik bilmecesi. Belki başka bir zamanda bunu konuşuruz, ne dersiniz?